It's happening, and it will destroy us all. You send me right around, right someone has to stop this thing, go baby, right around, right around. and that someone is you. You didn't think it would be that easy, did you? can stop this thing. You are that person. Now take my hand! Merhaba Le Otere hayranları. Bugün Le Otere, un son güncellemesi olan 3 Temmuz 2024 tarihli güncelleme notlarına bir göz atacağız. Bu güncelleme, oyun deneyimini birçok yeni özellik ve iyileştirme ile zenginleştiriyor. Gelin beraber inceleyelim. Ana konular, özellik güncellemeleri, atölye dayanıklılığı azaltıldı, oyundaki ekonomi ve strateji dengesini değiştirecek önemli bir adım. Atölye kaynak yönetimini daha kritik hale getiriyor. Arazi geçiş engelleri kaldırıldı, nötr durumdaki bazı yapılar artık orduların geçişini engellemeyecek, stratejik hareketleri daha serbest hale getiriyor. Etki alanı kuralları edildi. Kale veya hisarınızın etki alanı içindeki herhangi bir araziye orduları yerleştirmek ve takviye etmek artık daha esnek ve kullanıcı dostu. Ekipman yönetimi iyileştirmeleri. Ekipman yığınlanabilirliği. Aynı tip ekipmanları otomatik olarak yığınlayarak envanter yönetimini kolaylaştırırken depolama alanını da ediyor. Yapısal ve görsel iyileştirmeler. Kişisel arka plan resmi, Oyuncuların kişisel bilgi arayüzüne özel arka plan resmi eklemesi, kullanıcı deneyimini kişiselleştirmelerine olanak tanıyor. Harita görsel iyileştirmeleri, yapı isim etiketleri, gökyüzü ve arazi tiplerinin görselleri üzerinde yapılan iyileştirmeler oyun dünyasını daha canlı hale getiriyor. Oyun içi kullanıcı deneyimi geliştirmeleri: Otomatik takviye işlevi Ordu yerleşime geri döndüğünde veya oradan ayrılmadan önce otomatik olarak yeniden takviye edilerek stratejik savaşlarda sürekli hazır olmayı sağlıyor. Görev tamamlama bildirimleri, görev tamamlama süreçlerinde iyileştirilmiş bildirimler, oyuncuların oyun hakkında daha iyi bilgi sahibi olmasını sağlıyor. Savaş raporu paylaşımı iyileştirmesi, savaş raporlarının paylaşımı işlevi topluluk içinde iletişimi ve strateji paylaşımını güçlendiriyor. Faydalar ve zararlar. Faydalar, güncelleme oyunun derinliğini artırarak stratejik seçenekleri çeşitlendiriyor ve kullanıcı dostu arayüz iyileştirmeleri sunuyor. Zararlar, bazı oyuncular için yeni kurallar veya işlevler öğrenme süreci zorlayıcı olabilir. Ayrıca, güncellemelerin oyun dengesini nasıl etkilediğini zamanla görmek gerekebilir. Sezon ayarlamaları. Sezon kesim bilgilerinin gösterimi edildi sorunlar giderildi. yer yeteneğinin bazı durumlarda doğru şekilde etki etmemesi sorunu düzeltildi. Güncelleme bildirimi 0307. Bu haftanın bakımı 3 Temmuz 2024 tarihinde UTC saatine göre saat 7 ile saat 8 arasında planlanmıştır. Bakın sonrasında aşağıdaki güncellemeler yürürlüğe gelecektir. Özellik ayarlamaları. Atölyenin dayanıklılığı azaltıldı gizemli yaylar ve esrarengiz heykeller artık tarafsız durumdayken orduların geçişini engellemeyecek. Etki alanı kuralları edildi. Ordular, bağlı olduğunuz kale veya hisarın etki alanı içindeki herhangi bir araziye yerleştirilebilecek. Ayrıca aynı etki alanı içinde ordularınız takviye edilebilecek. Envanterinizdeki eşyalar artık yığınlanabilir. Aynı türde, Aynı set etkisine sahip ve güçlendirilmemiş veya rafine edilmemiş kullanılmamış eşyalar otomatik olarak yığılacak. 12 Haziran 2024 tarihinden sonra başlatılan birinci sezon sunucuları için yerleşimde kışla inşa koşulları ayarlandı. Kışla salonunu inşa ettikten sonra oyuncular bu sezon için mevcut kışlalardan birini seçebilecek. Ayrıca inşa ettiğiniz kışlaları başka ırklara ait kışlalara dönüştürmek mümkün olacak. Bu özellik diğer sezonlarda aşamalı olarak uygulanacaktır. Optimizasyonlar: Otomatik takviye fonksiyonu eklendi otomatik takviye özelliği etkin olan ordular, yerleşime dönüşlerinde veya yerleşimden hareket öncesinde birimlerini ve komutan hepesini otomatik olarak maksimum değere dolduracak. Kişisel bilgi arayüzüne özel arka plan görüntüsü fonksiyonu eklendi. Hareket arayüzünde potansiyel düşman karşılaşmaları için uyarılar eklendi. İnşaat görevlerinin tamamlanma uyarıları edildi. Görev uyarılarının görüntüleme kuralları edildi. Ordu yapılandırma arayüzünde komutan yerleştirme uyarıları edildi. Sezon kesim değişim mağazasındaki Vazlo'ya açıklamalar edildi. Harita üzerinde yapı adı etiketlerinin görsel iyileştirmeleri yapıldı. Harita üzerinde gökyüzü görselleri edildi. Çayır, harabe ve karla kaplı arazi gibi farklı arazi türlerinin görselleri edildi. Farklı arayüzlerde, krallık amblemlerinin gösterimi edildi. Şu komutanların görsel görünümü iyileştirildi. Sunint, Boromir, Galat, Isildur, Celeborn ve Dein Deinronfod. Ordusu olmayan tarafların savaş raporu paylaşma işlevi edildi. Tabi güncelleme notlarını iyisiyle ve kötüsüyle değerlendirelim. İyi yönleri, özellik ayarlamaları, atölye dayanıklılığının azaltılması ve ve FVGS'in orduların geçişini engellememesi, oyun içi stratejiyi geliştirmeye yönelik önemli adımlar. Envanterde yığınlanabilir eşyalar, benzer eşyaların otomatik olarak yığınlanabilmesi kullanıcı deneyimini iyileştirecek pratik bir özellik. Kışla inşa şartlarının ayarlanması, sezon sunucuları için kışla seçeneklerinin genişletilmesi ve ırk değişikliği yapabilme özelliği, oyunculara daha fazla özgürlük sağlayacak. Optimizasyonlar, otomatik takviye fonksiyonu, özelleştirilebilir arka plan görüntüsü, görev tamamlama uyarıları gibi kullanıcı arayüzü iyileştirmeleri, oyunun daha kullanıcı dostu ve akıcı hale gelmesini sağlayacak. Görsel iyileştirmeler, komutanların görsel olarak güncellenmesi, yapı adı etiketlerinin ve arazi görsellerinin edilmesi, oyunun estetik kalitesini artırarak görsel zenginliği iyileştirecek. Kötü yönleri, sezon kesim bilgileri, detayları net olmayan sezon kesim bilgilerinin edilmesi belirsizlikleri giderse daha kullanışlı olabilir. Hata düzeltmeleri, in yeteneği ile ilgili düzeltilen sorun, özellikle oyuncular için memnuniyet verici ancak bu tür hataların varlığı güncelleme öncesinde daha dikkatli test edilmesi gerektiğini işaret ediyor. Genel olarak güncelleme notları oyun deneyimini geliştirmeye yönelik birçok olumlu adım içeriyor. Özellikle kullanıcı arayüzü iyileştirmeleri ve strateji seçeneklerinde yapılan güncellemeler oyuncular için olumlu bir değişiklik sunabilir. Ancak Bilgi netliği ve hata düzeltmelerinde daha fazla dikkat gerektiği açık.